Ahu. Ahu ne oldu?
Dayanamıyorum.
Yapma. Yapma, kıyamam.
Yapamıyorum, yapamıyorum numara yapamıyorum. Artık canım çok yanıyor.
O kıza mı üzüldün Nisan?
Öleceğim Bilal, öleceğim. Canım o kadar acıyor ki.
Bir şey mi dedi sana? Ne yaptı?
Öyle sanki kalbim yerinden sökülüyor.
Söyle bana, ben gidip konuşacağım. Bana söyle.
Bilal, sen haklıydın. Başkasını sevecek diye. Haklıydın.
Kim, Ecevit?
Çok aşığım. Çok seviyorum Ecevit'i. Elimde değil. Ne yapacağım ben bilmiyorum.
Dayanılmıyor değil mi? Nefes alıyor karşında, uzansan dokunamıyorsun. Ya tutup demek istiyorsun. Sensiz öleyim lan ben demek istiyorsun. Diyemiyorsun. Ama en kötüsü, sen ona bakıyorsun. O başkasına.
Ben çok mutsuzum Bilal.
Ben de.
Görmüyorsun bile beni. Yanımdasın. Uzanıyorum. Yetişemiyorum Bilal.
Ben de.
Dayanamayacağım artık. Duramıyorum. Bilal bence biz artık...
Ahu Ecevit'i seviyor.
Ne diyorsun Bilal? Ha? Ne diyorsun? <laughs>
Özür dilerim. Özür dilerim.
Allah seni kahretsin Bilal.
Etti zaten.
Kahretsin. Bırak. Yapma bırak.
Özür dilerim. Özür dilerim. Elimden bir şey gelmiyor işte. Özür dilerim.